Láng ra ngoài cái cho nó phải vướng dần này nét về đi.
Bu da deniyor mu ne, kendi kendine konuşuyor.
Evet. Ben burada. Ben burada hayatım, kürek çekiyoruz bak. Var mı sizin küreğiniz? Küreğiniz var bak orada hemen yanınızda. Ya altta. Çekebilirsiniz.
Ha şu.
Evet, ben de onu aldım. İsterseniz çekin böyle.
Ya doğru, ondan sonra kürekle birlikte içine gireyim. <laughs> Sen deli oldun galiba.
Ay, bir diva kayboldu Nil Nehri'nde Allah için.
Sen anlaşıldı. Dost musun yoksa düşman postu mu?
Ay, düşman <laughs> mısın diyor.
Sen bana bak. Aa, oradaki madiler kim acaba? Madiler. En baştaki madi zaten.
Bak.
Aa, ah.
Bak hızlı gidiyor. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Görüyor musun?
Oradakiler ne bekliyorlar acaba?
Oy, yoruldum, azıcık dinleneyim. Oh.
Suyun altı da ayrı bir zenginlik, ayrı bir dünya, alem. Aynı gökyüzü, bilinmeyen gökyüzü gibi.
Şeye giriyoruz. Çok güzel gözüküyor. Mağaraya.
Ay çok güzel. Harika güzel. Harika güzel.
Aynı zamanda King Kong filmine de ev sahipliği yapmış olan bu mekan UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde yer alıyor.
Zirvenin zorluğu işte. Daha bu tam zirve de değil de işte ulaşılması en zor, en güç yer zirve.
Burcu, hadi kürek çek ya.
Canım. Yaptım ben.
Yaptın mı, yoruldun mu?
Yok yorulmadım, şimdi mağaraya giriyoruz ya, gerek yok.
Ah, ay mağaraya gireceğiz. Kafamızı gözümüzü vurmasak bari. Kafamızı eğecekmişiz. Uf, uy, önemli yere geldik.
Sesini mi yükselttin? Ay başınızı eğin derken kıvırcık. Yok, peki öyle olsun.
Bak çarpacak.
Evet, tünelden geçiyoruz.
Şimdi çıkıyor. Bak birazdan çıkacak bir. Ah. Şimdi ışığa doğru gidiyoruz.
Vay. Aman Allah'ım. Tünelden geçiyoruz. Böyle bir mağara gibi. Dağın altından nehirde. Aman çok güzel ya. Ay ne güzel ettik de geldik. Olay yıkılıyor.
Sayın yönetmen, artistinizi gördünüz mü? Ayakları bıldırcın gibi olan.
Benim gözüm sizden başka kimseyi görmüyor.
Fakat yani insanın sinirlerini alıyor bu. O kadar. Ben konuşurken sus be. Sus. Ben yok. <laughs> Hadi. <laughs> Yazık. Ay, ay deli olacağım. İyi ki sinirlerim alınmış. Alınmasa ne olacaktı acaba? Ah, ağzım piyonk makarna gibi kaldı.
Renkler çok güzel görünüyor gerçekten.
Canım.
Renkler çok güzel görünüyor.
Ay canım, teşekkür ederim.
Bunu acaba yüzülmez mi buna ya? Ay yüzülür herhalde. Suyuna girilir mi? Girilir.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.